Paşaköy halkının şikayetleri üzerine harekete geçen Altıeylül Belediye Başkanı Zekai Kafaoğlu'nun girişimleriyle Karayolu Bölge Müdürlüğü'nün başlattığı çalışmalar sonuçlandı. Faaliyete geçen sinyalizasyon sistemiyle artık daha güvenli bir trafiğin akışı sağlanacak. Belediye Başkanı Zekai Kafaoğlu ve ekibi Paşaköy Kavşağı'na giderek Muhtar Mustafa İkiz ve mahalleliyle görüştü.
7 ay içerisinde 4 tane kazanın üzerine gittim.
Burada. Ya.
Birkaç tanesi bizim üniversiteden arkadaş kaza yaptı. Ama genellikle bu bölgenin insanları. En son bir yaşlı bir hanıma çarptı araba.
İnsanlar tabii canım, çok canlar yandı buradan ya.
Evet.
Hı hı.
Hatta başındaydım yani müdahale ettik.
Evet.
Muhtar İkiz, Başkan Zekai Kafaoğlu'na teşekkür etti.
Allah razı olsun. Yani sizin hekim olmanız ayrıca böyle bu tür sosyal etkinliklerde önemli görev üstlenmeniz çok çok güzel bir davranış.
Evet.
Çok güzel bir şey.
Başkan Kafaoğlu da sinyalizasyon sonrası aydınlatmanın yetersiz olduğunu belirterek bu konuda kendilerine söz verdi.
Takipçisi oluruz biz onların. Tamam mı?
O zaman en kısa zamanda diyelim.
İnşallah. İnşallah. Hoş geldin. Daha bakalım bir ışıklandıran, bir aydınlatan fitness aleti istediler.
Hangini tercih ederseniz.
Onları getirelim. Muhtarım, tamam mı?
Tamam, onlar zaten ben şeye...
Bir yolu da halledelim. Ondan sonra geliriz muhtarım.
Hayır, Zeki